Zencefil, ne yapıyorsun anneciğim burada? Zencefil, uyuyakalmışsın. Zencefil.
Anne durur musun lütfen?
Zencefil, duruyorum anneciğim zaten. Burada uyumuşsun anneciğim. Hadi kalk yatağına gidelim.
Hayır anne ya, durda uyumak daha güzel. Ah.
Zencefil, hadi yatağına anneciğim. Neden burada uyuyorsun Zencefil?
Anne durda uyumak daha güzel.
Tamam, güzel olabilir ama herkes yatağına yatması gerekiyor.
Anne durur musun lütfen?
Ya ben duruyorum Zencefil.
Uyuyacağım lütfen anne.
Zencefil, anneciğim yatağına yatman gerekiyor bir tane. Uyuman gerekiyor yatağında.
Anne, lütfen anne. Canın annen. Ah.
Tamam Zencefil, canım kızım. Hadi sen de yatağına.
Anne dur kalkarsan uykum kaçıyor. Bitter üzerine atlıyor uyuyorken.
Bak Bitter'e. Biliyorum. Benim de üzerime atlıyor ama ben uyuyorum. Utku abinin de üzerine atlıyor.
Olsun anne ya. Durda uyuması daha keyifli. Zaten yatağına yatınca uykum gelmiyor benim.
<laughs> Evet, bazen bana da öyle oluyor. Yatağıma yattığım zaman uykum gelmiyor. Hani böyle uyumaya adapte oluyorsun ya. Olmuyor işte o.
Anne, ben de ondan bahsediyorum.
Tamam, ben de ondan bahsediyorum. Ha, belki sen yatarsan ben sana masal okuyabilirim.
Gerçekten anne?
Evet tabii ki gerçekten masal okurum sana.
Bitter gelmesin ama.
Ya, Bitter geziyor zaten evde anneciğim. Taktın sen de Bitter'e.
Tamam anne. Hadi uyuyalım o zaman.